Hepinize arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte farklı bir oyunda karşınızdayım. Yanında Efe var. Nasılsın Efe?
İyiyim, sen nasılsın İsmail?
İyiyim ben de. Evet arkadaşlar, ben İngilizcemin yettiği kadar çevirmek istiyorum size. Şimdi zil çalmış. İşçi diyor ki evet buradasın diyor. Hey buradasın diyor. Rezervasyon listesinde göremedim seni. Bir saniye var bana diyor. İç çekiyorum. Escape Shack'e hoş geldin diyor. Escape Room in the land. Ne demek bu? Ya bölgedeki en iyi escape odası gibi, kaçma odası gibi bir şey diyor. Bayağı zormuş galiba. Çok anlayamadım ama çeviremediklerimi altına yazarım zaten. Bunu söylemek zorundayım. Üzgünüm diyor. Step. Ha, işte kapıdan gir ve işte macerana başla. Neyse falan diyor. Böyle garip garip bir tipi vardı. Şimdi abi imzayı attık gittik.
İmzamı attım.
Oyun 3D galiba. Escape the room. Tamam.
Escape.
Good luck in there, I guess.
Ne lan? Ya kim böyle oyunu kanka ya?
Lan bu sen misin?
Ben senin gördüğün yeri ne yapacağım oğlum ya? Ben niye ya, ben çıkıyorum ya, ben çıkıyorum.
Bekle gel.
Oğlum bu oyundan hayır gelmez oğlum. Çok kötü oyun ya. Şifre zaten o.
Bekle bekle.
Ben şifre biliyorum, dur.
<laughs>
Ben izledim onun videosunu, bekle. Elleme elleme dur. Ben biliyorum şifreyi.
Bekle arkadaşlar, ben şu şeyi ayarlayacağım. Çok pis sensitivity çok yüksek.
Benim...
Ya dur, oyunu kuralına göre oynayalım oğlum. Ha hayır tamam istemem.
Daha demin sen de yapıyordun.
Ben bir şey ayarlıyordum. Sensitivity ayarlıyorum.
Dur bana bak şimdi, ben ne yapacağım bak, ne buldum bak.
O ne lan, nasıl yapıyor? Neyse arkadaşlar, şimdi bu adadan çıkmaya çalışıyoruz. Use item. Yokmuş. Tamam, şuraya bir bakıyorum ben. If you look, you can at least you have uncovered the secret as the clock you're dead.
Eski
To know your secret, open your mind to unlock the... Saatle alakalı bir şey var.
Ama 12.30.
12.30. Yaz yaz 12.30.
12.30.
Unlock the powerful key.
Bu mu ki? Bakayım.
Yaz bir bakayım. 12.30.
Sen de kasa yaz. Sen de şeye yaz.
Kasada A, B, C, D, F, G. Ha tamam.
Aldı Efe arkadaşlar.
Aldım kanka içindeki.
Bak bence bu oyun video için tamamen uyumlu abi. Senin ekranında benim ekranımda gözüküyor ya, ondan bence. Sence?
Bence de.
Başka bir şey var mı? Takılıyoruz burada diyor ama şey takılmaktan espri yapmış.
Ama bak sen...
Aa bekle. Bekle bekle. Elinde bir tane kod var. O kodu bir yere yazacağız. Inspect. Aa ben kırmızı bir tane bardak buldum.
Aa bak şimdi.
Escape the rooms, they are popping up all but are they? Tamam, normal lock yap.
Renklerle alakalı bir şey olacak kanka. Aa bende de blue bardak varmış. Ben şu bardağı ne yapayım bardağı?
Ya. Abi bu bardağın sıralaması vardır. Bak ha anladım anladım. Sarı bir tane daha bardak bulacağız. Sonra bardakların renkleri var ya.
Ha tamam al, ben bu bardağı buraya bırakıyorum. Nasıl bırakıyorum ben bunu oğlum?
Bırakılmıyor. Tam kalsın sende. Bende E yazıyor üzerinde.
Yok, yok.
Sende F yazıyor. Tam sarıyı bulacağız. Sarı ne? Nerede ki sarı? Ben sana mesela şey verdim.
Aa, ben ne yapacağım mesela şimdi?
Buldum buldum. Sarıyı buldum. Çöpteymiş. Sarıyı buldum. Bekle. Bana bir ben sana şunu veriyorum. Şifreyi çözsen. Şifre ne şimdi?
Nasıl çözeceğim oğlum?
F oğlum bak bardak senin solunda o kağıt yazıyor ya, F R 2 Free free. Şifre free, özgürlük anlamına gelen şey var ya, bekle ben yazacağım.
Ha,
Ben yazdım. Anahtarı buldum. Tamam gidelim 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 gidelim.
tamamdır.
Yes.
Yes be.
Bunu bölümlü bölümlü yaparız çünkü bir tanesinde biteceğini düşünmüyorum ben.
Bence de bitmez oğlum, o kadar değil.
Diyor ki şey <laughs> işçi diyor o çıktı mı diyor.
Hadi oku.
That's a strange. Yabancı geliyor burası gibi bir şey dedi karakter ve tekrar bizi oyuna bıraktı. Bekle. Burayı açmaya çalışıyoruz. Yo. Bekle. Direkt aç gel.
Envanterimi temizledi ya.
Gel buraya aç. Inspect.
Onlar fark işte ben de buraya.
Oğlum burada süre sanki bir şey mi yapacağız? Zıplama yok ya oyunda. Shift var mı? Koşma var mı?
Evet ya.
Efe gel, TRT çocuğu açıyorum. <laughs> Efe gel TRT çocuğu.
Gel gel.
<laughs> Of ya bozukmuş.
TRT çocuk. Aa bak burada kartlar var. Jeps Biz kart. Alice kart. Aldım kartları.
Bununla alakalı bir şey ya. Bütün yatayları koysam sadece.
Sadece yatay olanları koydum. Bir şey açıldı mı? Ya da fish. Fish diyor. Abi burayla alakalı bir şey var ama hala anlamadım.
Kanka burayla da alakalı bir şey var, gel bak.
First place, second place, third place, fourth place, five place. Aa, tam bu şifre çözümü. Something about şifre çözümü de bizim sağ sol sağ sol yaptığımız bir şey olması lazım.
O yüzden balta lazım bize.
Aa, buldum buldum buldum. Kumandada yapacağız. Sen şeyi söyle. Yukarı aşağıyı söyle, ben kumandada yazıyorum.
Ha, yukarı.
Sağ, Aşağı, yukarı.
Aşağı. Ay sağ sağ, pardon sağ. Ay pardon, bir daha bir daha bir daha.
Bro, N, Y, R, N. Bekle. Harf açıldı. Birincisi bro. Abi şuna göre yapacağız.
Y, Y, Y.
Bro. V demek J demek. R demek. Oğlum biz bunu nereye bir yazacağız? İlk başta bir onu öğrenelim.
Su ekranları karıştırmıyor mu öyle kanka?
Yok, soldayım kanka, ben zamanında çok oynadım böyle arabalı oyun falan ondan. Inspect Watson.
It Takes Two'da mesela ben midem bulandı iki görüntü olduğu için.
Yok, ben zamanında küçükken çok oynuyordum böyle de.
Arkadaşlar It Takes Two'nun gelmesini istiyorsanız 150 bin like gelsin.
<laughs>
150 bin like gelirse. Aha burada bir şeyler var lan.
Oğlum o bizim şeyi aldığımız yer. Vardı.
Evet işte ama burada şifre çözüm belki burada da olabilir. Nereden biliyorsun?
Kanka şurayla alakalı bir şey.
Escape Academy.
Bak bro, bak şu şöyle alakalı bir şey. Achieve. Bak orada bir tane kod var.
Abi bro ne?
Birincisi Vuro. İkincisi aa belki kartların adıdır lan Vuro falan. Vuro demek bak.
Yehli bir tane şey var mı? Yeh. Yehli bir tane pankart var mı?
Bekle bekle.
Üstünde yah yazan var mı? Var mı?
Bekle. V W demek.
Ya sen onu söyle, var mı?
J demek. Yok oğlum ya falan yazan.
J. Aa, Jeb. İlk Jeb, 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 Jeb. Birincisi Jeb. Anladım, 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 anladım. Anladım. Birincisinin buru Jeb demek. Kartın üzerinde Jeb yazıyor. Birincisi Jeb. Değil mi? Vuro O da E demek herhalde. Ona bakmadım. Direkt atladım ama. O E demek değil ama. E demek R demek. Bekle. V, R, O.
Oo.
W, J demek. R demek E demek. O demek B demek. Tam J, pardon, ben yanlış yaptım. N, 2 Y, V, R. Ya direkt şeyden anlayabilirim. N, 2 Y, V, R ne demek? N demek N demek A demek. N, Y demek Y demek L demek. 2 L. Y, L. A, A, L, L. A, L, L. Ali. Ali B S. Ali Bis. Tamam. Bunu koyacağım ikinciye. Üçüncüsü R, R, Y. R ne demek? T, E, E, Y. E, E, L'dir büyük ihtimalle. Bu da budur. Bak. Tamam, yaptık. Yaptık Efe, yaptım. Efe, enektarları buldum.
Buldun mu?
Buldum, gel. Nereye kadar oynadım oyunu? Bence biraz daha oynayalım.
Aa, gel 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 gel. Gel.
Bekle.
Baban buldu.
Of, nereye geldik lan?
Oy. Aa lan ben. Ne güzel kızım ha.
Oha ben. Ben de Niger'im. Unlock your potential.
Nigger, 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 nigger.
Ah, there you are.
<laughs> Tamam. Abi biz testi gezmişiz galiba. Şimdi asıl Baba Fündü Family yere gideceğiz. Bak diyor ki ben buraya başkanıyım diyor.
Harbiden mi?
Educational Institute diyor. İşte bilmem ne bilmem ne bir şeyler sallıyor arkadaşlar. İşte sizin bilmem
An educational institute.
İşte sizin diyor işlenmemiş yeteneğinizi diyor yeteneğe dönüştüreceğim. Böyle gerçek potansiyeli olan bir yeteneğe dönüştüreceğim diyor. Ama çok emin de değilim. Bir şeyler diyor ya. Çok önemli değil. Efe gel.
Hold on tight, everyone. Next stop, Escape Academy!
Aa, Jeb, Jeb bu, Jeb bu. Bak oyun daha yeni başlıyor. Doğru demişiz. Abi. Solvadım 1.46.
12 dakika yapmışız.
Vay orospu.
<laughs> Umarım diyor treni beğenmişsiniz diyor. Şimdi bu başkanların Baba Fündülerin ofisi diyor. Baba Fündü sizi bekliyor diyor. Ya bir yere git diyor, sonra yapmış olacaksın diyor. Sınavda başarılar diyor. By the way, I am Jeb. Ben diyor Jeb'im diyor. Groundskeeper bir yerin koruyucusu gibi bir şeymiş. Aa, Efe sen misin lan şu? <laughs> Şuna gideceğiz. Kapı. Limit 15 minut. Tap mı diyeceğiz? Bir saniye lan.
Hello there.
As.
Kameralar falan var. You see room slowly. Hemen.
Hadi atla şunu adamın söylediklerini ya.
Abi diyor ki taklaya gelirsiniz diyor. Eğer yavaş çözerseniz bir tane gaz da olacak diyor. Eğer yapamazsanız diyor. Sonra patlayacaksınız diyor. Ya patlayacaksınız demiyor da taklaya gelirsiniz diyor. 15 dakikanız var yaklaşık diyor.
Yaklaşık 15 dakika.
O şeydekilerin hepsini unutun diyor. Burası oradan farklı diyor. Ya geçin. Eski ya kaç ve bir şey. Hadi başladı dedi. Tamam abiciğim.
What are you waiting for? A room full of gas is no place to relax.
Bu neden yürüyorsun ya?
Baksana gaz doluyor, gaz doluyor. Abi 15 dakika var. Umarım çözeriz. Bir tane disk buldum. Floppy disk.
Disk mi arıyoruz?
Ben disk buldum. Disk aramıyoruz. Aa buldum buldum.
Ne arıyoruz?
Buraya anahtar bulacağız. Masanın altında anahtarlık yer var. Name. Aa ad mı yazacağım lan? Yo buraya adı yazacağım. Tamam.
Ne lan? Neden kilitli bu?
Şifre. Ah ah.
Aa nasıl çıkacağım lan? Heh. Bir şey var mı kitapların arasında?
Abi ittirirsem belki bir tanesinde bir şey olabilir diyor.
Ha, sen ittir, ben bakıyorum etrafa.
Yok yok, hiçbir şey olmuyor.
Anahtarı buldum, anahtarı buldum, anahtarı buldum.
Harbi mi?
Ama bu masanın anahtarıdır %90.
Kaçak gidelim.
Evet, masanın anahtarı bu. Açtım.
The Pariahs. It's been so long since we were last together.
Abi bir tane grup fotoğrafı, bir tane de tornavida çıktı. Bekle. Yok, bunun bununla bir alakası yok. Orada ne var? Şifre mi var orada? Bir tane tornavida buldum oğlum. Tornavidayı bir şey yapacağım. Bir şey takayım, çarpılayım böyle. <laughs> Olur.
Ay açtım lan.
Nasıl açtın oğlum?
Buldum, resimleri buldum.
Nasıl açtın? Neyle açtın?
Bak 1975, 1954, 1991. Bunlar var bende.
Nasıl açtın onu merak ediyorum. Sallayarak mı?
Sallayarak yaptım.
<laughs> 1, 2, 3, 4 müydü oğlum şifreyi nasıl sallayarak yaptın?
10, 2, 5, 3.
Aa, bu %90 burada kullanacağım. Açtım burayı, açtım. Kapağı açtım.
Kaçıyoruz mu oğlum?
Eğilmeye basacaksın.
Ama kaçmayalım.
Kanka kaç kaç. Aa, lan hint.
Oğlum nasıl eğileceğim?
Look who thinks they're sneaky.
Ha?
Hint bastım lan yanlışlıkla, bekle. Abi dur. Sen geri git, ben numara söyleyeceğim. Orada bir tane tuşlama yeri var. Ben sana numara söyleyeceğim. Git sen.
Ben de int bastım yanlışlıkla bu arada.
Sen bastın zaten hint'i. Hint basma ama, tamam mı? Arkadaşlar bu yanlışlıkla oldu. Bilmiyorduk. Oyunun mekaniklerini daha yeni öğrendik.
Ben arkadaşlar şeyi bulmaya çalışıyordum valla.
Orada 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 bak, numara var.
Buldum. Buldum.
952
Dur ben senden bakarak yazıyorum.
42 42. 42 42 42.
Oğlum göster lan. Calling.
This is Jeb.
Hello.
Headmaster Solange? Is that you?
Hello, this is job. Is my...
Oh, kids and their prank calls.
Abi bizi şey sandı ya. Çocuklarının şaka aramaları sandı bizi. Read diyor. If you wish to, you must answer one question. What is my name?
As ya. Oğlum bu fotoğraflar bir işe yarıyordur illa ya.
Sincerely. Sincerely, the headmaster. Adı headmaster'mış oğlum. The headmaster. Sincerely.
Ha benim fotoğraflara bak elimdeki.
Looks like that memory gas is getting to you.
1954. Respect. Ad falan var mı? Aa, gri gri. Bekle. Onların hepsi bir şey ifade ediyor.
Aa evet. Headmaster in Greece.
Tamam.
XPT Japan.
Bekle. Eight Japan bir şey daha var orada. Greece. Abi çözdüm, bir şey çözdüm, bir şey çözdüm.
Walls are often misleading at the academy.
Aa, kapı açılmış. Ben de bakan körüm ha. Falan. Escape Academy. Treasure.
Aa diski televizyona koy.
Ha, neredeki televizyon?
Burada televizyon var.
Ha, gördüm. Dead yazdı.
Öldün mü?
Dead. Oğlum onların bir işi kalmadı bence şu anda. Aa, harf şeyi buldu muyduk biz? Efe.
Efendim.
Fox was look familiar. Bekle. Fox şununla alakalı. Eel, eel Fox. Fox. Bekle, elleme, elleme, elleme. Ha, eel da yazamıyoruz ki. Oğlum eel'la alakalı bir şey var. Eel'la alakalı bir şey var.
Aa oğlum. Mal mıyız oğlum biz?
Ne oldu?
Kanka. Ay. Oğlum ya.
Music never dies.
Net yazdı ya kanka televizyonda.
Ha, doğru. Geldim. Ne dedik en son? Dead yazdık. Efe.
Efendim.
Tamam hadi gel oyuna devam. Dead yazdık.
Kanka buradan ampul çıktı. Bak buraya ampul takabiliyoruz.
Tak.
Takayım mı?
Tak tak. Ampul takacaksın oğlum.
Dur bir dakika. Yız, yız.
O değil oğlum.
Dur.
Al.
Bunu kullanacağım. Heh.
Aa, bekle.
Jacqueline.
Bekle, adı o, adı o.
Jacqueline.
Bir elindeki fotoğrafı çek tam görem. Elindeki fotoğraf.
Nasıl çekiyorum?
Sağ klik galiba.
Heh.
Jacqueline ne oğlum? Burada da öyle bir ad yok. Linda Many Petri.
Jacqueline.
Barbara, Charlotte, Elizabeth Gloria.
Jacqueline.
Jacqueline'la bir şeyin açıklaması ama neyin? Burayla alakalı bir şeyin var mı? Aa, Eel diye bir şey çıkmıştı. Bekle. Eel'la alakalı bir şey var.
Ne kanka?
Kanka oradan ad yazıp öyle çık.
Ha, Jacqueline ortadaki kanka, ortadakiymiş.
Ha tamam, buldum. Tamam, ben bulamadım onu. 7 dakikamız var oğlum, yapabileceğiz mi? İki isim daha bulmamız lazım. Efe. Bu odada bir şeyler daha bir şey var. Eel diye bir isim var mı? Eel. Bekle.
Ah.
It looks familiar. Oğlum bak şununla alakalı o. Eel. Fox. Yo, Sandy. Sandy ile alakalı bir şey var mı? Sandy. Sandy, Sandy.
Sandy mi? Tamam okey, dur yapıyorum.
Sandy. En alttaki var mı? Bekle ben hemen.
Sandy yok. Sandra var.
Sandy. Sandra de o zaman belki ne bileyim kısaltması falandır.
Tamam.
Bunu sallarız.
Yes!
<laughs> İşte arkadaşlar hep böyle çözülüyor.
Impressive. I knew I saw potential in you.
Helal lan bize, 9 dakikada kaçmışız. Bence yeter. Bugünlük bu kadar yeter. Tamam arkadaşlar, o zaman biz burada bitirelim videoyu. İzlediğiniz için teşekkürler. Eğer hoşunuza giderse biz buradan devam ederiz. Bir sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.